Bir sürü eksik vardı evde. Deterjan kalmış mıydı bizde? Ay listede yapmadık ki.
Bebeğim sen bana güven. Hepsi aklımda benim onların. Hiç merak etme.
Ya ne demezsin. Geçen ay aldığım mercimekleri tüketmeye çalışıyoruz hala.
Fena mı işte? Mercimek her zaman lazım aşkım. Bak mercimek yahni var, mercimek köfte var, mercimek...
Ay niyeymiş o? Darbe mi çıktı? Kıtlık mı var tatlım?
Aşkım Allah'ını seversen bak. Rica ediyorum bu sefer bana güven. Üç beş bir şey eksik onlar da benim aklımda bak, tamam mı? Hamallık ettirme bana.
Ay tamam.
Her geldiğimizde marketin yarısını alıp çıkıyoruz zaten.
İyi tamam öyle olsun.
Ha.
Ay çilekler indirime girmiş. Ay çok güzel görünüyorlar.
Yok ya, photoshop'lu onlar.
Ya canım çekti ama.
Bebeğim sen şunu kapatırsan ondan sonra her gördüğünden canın çekecek, ben biliyorum seni.
Ya bana ne?
Hormonlu kızım onlar, hormonlu ya.
Aman sen her gece hormonlara bakıyorsun ama.
Hangi hormonlara be?
Lucy ile Daisy'ye. Her gece internette girdiğin hormonlular. Bilmiyor muyum hadi.
Yok be. Yok, vallahi şey ben onların ya, sadece yazılarını okuyorum o kadar, hepsi o.
Aman hatip oldun okuya okuya.
Hadi bakalım.
Ne yapıyorsun?
Araba alıyorum.
Hani hammallık yoktu? Ne oldu cicim?
<laughs> Alışkanlık yapmış hayatım, ne yapalım? Doğru söylüyorsun. Bugün hammallık yok. Sadece ihtiyacımız olan şeyler alıp gideceğiz, tamam mı?
E tamam, tamam oldu.
Hı.
Öyle boynu bükük duygusal kamışlarım.
Terbiyesiz.
Tamam.
Ya ne yapacağız o kadar pamuğu ya?
İşte bitti. Karışma sen ne anlayacaksın? Tuvalet kağıdı yoktu değil mi bizde? Tamam bunlar iyi. Tak şunu yapalım. Sen araba istemediğinden emin misin?
Uğraşma benimle kızım, hadi hadi.
Hadi gel bakalım Rıza Efendi.
Buyurun denemek ister misiniz?
Aa isteriz. Ne, neyli bu? Bilir misin?
Acılı parmak sucuk yeni ürünümüz efendim. Buyurun deneyin lütfen.
Teşekkür ederim. Aa çok güzelmiş. Tatlım denesene bir tane.
Afiyet olsun.
Teşekkür ederim, sağ ol.
Alsana ne olur ya.
Yok yok, sonra oramda buramda sivilce çıkıyor.
Aman canım çekti ne olmuş? Bu ne?
Antrikot pastırma tavsiye ederim, buyurun.
Hı. Tabii. Hı.
Çok güzel. Bir tane tatsana şundan.
Bebeğim istemiyorum ya. Hadi bitir de gidelim.
Tam senin sevdiğin gibi ama sarımsak falan tam. Bu neyle?
Hindi salam beyaz at olduğu için kolesterolü de birebir buyurun.
Sağlıklı.
Evet.
Aa vallahi bak ben hindi sevmem ama bu çok güzel. Yesene.
Aşkım istemiyorum ya. Hadi gidelim mi bitirdiysen?
Bu ne? Tamam bir dakika.
Hindi ama füme. E, yerken is kokusunu da alabiliyorsunuz. Buyurun deneyin.
Ne kokusunu?
İs kokusunu.
Hmm. Vallahi gerçekten alıyorsun. Bu, bu bayağı iyiymiş bu.
Ne kadar vereyim?
Neden ondan mı?
Evet.
Yok. Ee, yok ondan ama ben doydum zaten. Sağ ol, teşekkür ederim.
Peki rica ederim. Afiyet olsun.
Aa olur mu ya? Lütfen ya. Bak burada reyonun diğer tarafı bekliyor. Burada salamlar var, pastır. Daha neler ne? Bunlar küserler sonra ha? Onların da tadına bakman lazım.
Çok teşekkür ederim, sağ olun.
Rica ederim, iyi günler, iyi alışverişler.
Kolay gelsin.
Ama bak aşkım bunlar arkandan ağlar sonra. Ha? Pastırma mıydı bu?
Pastırma. İyi alışverişler.
Ya gel buraya birazcık gel.
Tamam.
Ya gelsene be.
Yapma aşkım. Allah'ını sen ya.
Ya <laughs> hiç vallahi.
Bak vallahi biri görecek diyor. Kız bir dur bir amma Allah.
Bana ne be, kim görecek be manyak? Kim?
Ya yapma. Zeynep dur Allah'ını.
Ya canım çekti işte.
Vallahi görecek birisi diyorum. Zeynep ya hadi hadi çabuk. Zeynep yapma kızım.
İyi ki doğdun Zeynep.
İyi ki doğdun Zeynep. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun, iyi ki doğdun.
Yapamadın, yapamadın.
<laughs> Ya.
Sürpriz!
Allah'ım ya.
Büyük sürpriz. Hepiniz de buradasınız. Leyla, Hasan.
Ya.
Hasan.
Bizi hiç aldırmayın. Aynen devam.
Aa, nasıl devam ya?
Aa.
Sana dedim kamerayı alalım diye Leyla.
Oo.
<laughs> Çok komik.
Oo, anne, anneciğim.
Ne yapayım?
<laughs> Hoş geldin.
Ya.
Ya ben sana böyle mi eğitim verdim kızım? Kime çektim bilmiyorum vallahi.
<laughs> Nasıl güzel bir sürpriz oldu değil mi aşkım?
Çok tatlım, çok özellikle annem bayağı bana sürpriz oldu.
Neyse.
İyi ki doğduk. <laughs>
Zeynep bir üstümüzü değiştirip gelelim. Hadi bakalım doğum günü kızı. İyi ki doğdun.
Wow. Ay kanter içinde kaldım ha.
Ah, dur birazcık duralım hala. Nefesim kesildi.
Ya çok güzel olmuyor mu davet kızım?
<laughs> Ay, süper süper. Bir içki alıp geliyorum hayatım.
Tamam oldu. Ya.
Nasıl gidiyor doğum günü?
Tatlım. <laughs> Çok güzel gidiyor.
Beğendin mi?
Evet, sen muhteşem bir adamsın.
Muhteşemim değil mi aşkım?
Evet, çok muhteşemsin.
Hı. Ben her zaman söylüyorum muhteşem bir adam oldum ama bana inanmıyor ki.
Evet.
Ya evet Ozan'cığım, hep mütevazisindir böyle.
Yani şaka bir yana gerçekten çok güzel organizasyon olmamış mı ama?
Hı.
Yani şahane olmuş. Baksana yemekler, bu kadar yemek, içki, müzik, yani her şey düşünülmüş.
Hepsi senin doğum günün için. Güzel gözlü zeytinim benim. Bak bakayım bana bir.
Ya.
İyi ki doğdun sevgilim. Hı, hı, hı.
Hmm, tatlım. <laughs> Ya o kadar işin gücünün arasında sen bunları yaptın ya.
<laughs> Vallahi ben sana yeniden aşık oluyorum galiba.
Ama abartma Zeynep'ciğim ya. Feda olsun sana, ufak tefek şeyler bunlar. Ne önemi var?
Nasıl ufak tefek ya? Nasıl ufak tefek olur mu bunlar? Bu kadar çünkü biliyorum Leyla çok işi gücü var.
Tamam, tamam.
Ay ağlayacağım vallahi şimdi.
Bak yap, Allah yapma aşkım. Zeynep.
Ne?
Bak duygusal sevgilim benim ya. Ağlama sevgilim ya. Vallahi büyük bir şey değil ya. Söyledim Derya'ya birkaç telefonda hallettim bunları. Hadi bakayım. Hı?
Hmm. Bunları Derya mı ayarladı?
Yok canım, Derya olur mu? Yani Derya ayarladı derken Derya sadece bunları yapacak adamların telefonlarını ayarladı.
Ya bunu da mı Derya ayarladı?
Yok hayat.
Her taşın altından çıkıyor bu sürtük ya.
Yok.
Davetli annemi de o ayarlamıştım.
Yok yavaş hayatım. Aa, aa, olur mu Zeynep'ciğim ya? Aa, lütfen yani. Yani herhalde anne Derya'yı aratacak halim yok benim yani, değil mi? Olacak şey değil yani.
Aferin.
Söyledim, sekreter kız aradı anneni, hallettik onu.
Ya sen nasıl ya nasıl küçük bir adamsın be.
Vallahi.
Niye doğdum ki?
Allah Allah. Ya ne yapsak mutlu edemiyoruz kadını ya. Ne yani, Derya'ya mı aratsaydım anasını? Ay.
Ay.
Bak sakın açma gözlerini.
Ya tamam nasıl açayım zaten ellerim burada.
Tamam. Dur az kaldı. Az kaldı, az kaldı.
<laughs> Ya delisin sen, bitmiyor sürprizler.
<laughs> Bak sürprizi bozacaksın ha, tamam mı? Hazır mısın?
Tamam.
Açıyorum.
Evet.
Bir, iki, üç, tatam! <laughs>
Nasıl ya? Oğuz! <laughs> Oğuz senin ne işin var burada?
Ozan davet etti.
Ne? Ozi? Doğru mu söylüyor?
Aynen öyle sevgilim. Aşkım bir tanem, zeytinim benim. Bu doğum günün senin için muhteşem olmasını istiyorum hayatım. O yüzden eski dostların, yeni dostların herkesi davet ettim. Nasıl ama?
Yani rüya gibi bilmiyorum, şaşırdım.
Ha?
<laughs>
<laughs> Görüyorsun değil mi ne harika sevgilim var? Ha? Ne geniş insanım ben ya, gördün değil mi? Ve şimdi bu harika insan siz ikinize gidip şarap getirecek ki siz iki eski dost güzel güzel sohbet edin, eskiyi anın.
Ay.
He?
<laughs> Ya deli.
<laughs>
Çok tatlı.
Yalnız sadece sohbet ha. O kadar da geniş değilim yani.
Ama <laughs> esprili.
<laughs> Hmm.
Oh. Ay Oğuz. Ee, ee, nasılsın?
İyi. Gayet iyiyim.
Güzel. <laughs> Uzun zaman oldu değil mi?
Dört yıl, beş ay, on üç gün.
Wow. <laughs> Hala sayıyorsun. <laughs> Ya saniyeleri de saysaydım bari.
Pardon ya, ben onları sayamadım.
<laughs> Ee, anlatsana nasıl gidiyor? Hayat nasıl?
Dediğim gibi iyiyim, yani gayet iyiyim. Ee, senden ayrılınca biraz bocaladım ama sonra toparladım.
Ah, ne güzel. <laughs> Yani toparlamış olman güzel yani. O tabii arada düşünüyordur insan. Zor.
Yo, ben kapattım o sayfayı. Bak, sen benim için eski, sağlam, güçlü, iyi bir dostsun artık.
Ha. Ha, nasıl? Ha iyiymiş ya. <laughs> Güzel. Ee? <clears throat> Hayır, var mı hayatında biri var mı? Bir yalnızsın herhalde <laughs> hala.
Yok, biri var.
Ha, öyle biri var. <laughs> E zor tabii yani insan yani <laughs> böyle büyük aşklardan sonra tekrar aşık olması zor ama hayat.
Yok ya, ciddi bir ilişkim var benim. Hayatımda hiç olmadığım kadar da mutluyum.
Ya iddialısın. Evet.
Zeynep, ben deli gibi aşığım ya.
Ha. Ha, iyiymiş, güzelmiş. <laughs> Çok e, hiç kalbinin köşesinde de böyle hiç mutsuzluk yok mu ya?
Yok. Gerçekten yok.
Evet, harika insandan harika şaraplar. Buyurun bakalım. Evet. Biraz erken geldim herhalde ben.
Ya bebeğim.
Tamam tamam, ben o zaman Leyla'ların orada bekliyorum seni. Siz bitirince oraya gidin.
Ya biz konuştuk ya, bitti.
Tamam.
Bitti bizim konuşma, bitti.
Öyle mi?
Ben de seni gel geldiğin için çok teşekkür ederim Oğuzcuğum. <laughs> Görüşürüz artık.
Görüşürüz.
Hı.
Tamam canım.
Buralardasın, görüşürüz canım.
Ay ne güzel oldu değil mi? Oğuz'la da karşılaştık burada.
Evet ya, çok güzel oldu. Nasıl gidiyor kardeşim?
Ya size de tabii enteresan olmuştur değil mi? Ne zamandan beri görüşmüyorsunuz?
Yo, biz hiç irtibat koparmadık, hala görüşüyoruz.
Yo. Tabii canım, daha geçen hafta bize yemeğe geldi.
Hadi ya.
Tabii ya.
Makarnanın tadı hala damağımda.
Aa, <laughs> canım
Afiyet olsun kardeşim,
Sağ olasın kardeşim.
benim. Hep de naziktir
afiyet olsun.
İnanmıyorum Oğuz.
böyle.
Aa, aa, annem de buradaymış.
Sen misin oğlum? Ah canım.
Aa, heyecan yaptın
Ay ay ay.
Annem, annem.
anneciğim. Çok büyük heyecan.
Ben çok
Oğlum benim.
Çok kaliteli bir
saygılı, çok çok
Canım canım yavrum.
insan, çok kaliteli
çok kaliteli, çok
Ah seni gördüğüme nasıl mutlu oldum
bir insan.
Öyle tabii.
anlatamam Oğuzcuğum.
Ben de anneciğim, ben de. Ya pardon ya, ağız alışkanlığı hala anne diyorum.
E de oğlum
Bak işte.
İşte saygılı abi,
de.
Zarif, zarif bir
saygılı.
Keşke damadım olaydın da hep yiyeydin.
insan.
Saygılı abi.
Bu arada yine çok şıksın.
Ne?
Evet.
Aa, yavrum.
Aman abartma.
Bluz da çok yakışmış.
Ama utandırma beni Allah aşkına.
Zevkli de yani, anlatabiliyor muyum?
Tabii canım.
Yani öyle bir adam.
Ama sen hep böyle nazik bir
Hediyemdin.
Çok zevkli.
çocuktun zaten.
Nerede nasıl sürpriz yapılacağını
Hep canım oğlum
Teşekkür
bilir.
benim.
Hatırlamıyorsun, üç saat boyunca güldürdü bizi.
ederim, sağ olun. Teşekkür ederim.
Ee, ben bir içki alıyorum. Bir, bir şey isteyen var mı?
Gayet
Ay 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 sağ ol.
Sağ ol, teşekkür ederim.
böyle sağlıklı gördüm sizi.
Ah yavrum sağ
Çok
Zeynep'ciğim bir şey.
ol.
Ya
saygılı, çok
Canım benim.
bana da bir şarap alıversene ya.
çok şey böyle neşeli de bir adam yani.
Annenle baban nasıllar evladım?
İyiler, iyiler onlar da böyle evde emeklilik.
Ama ben açıkçası şeye şaşırdım. Bugün hani Oğuz'un buraya geleceğini hiç bilmiyordum.
Doğru, doğru yavrum. Seninle
Haberim yoktu
Yani
uğraşıyorlar tabii değil mi?
Oğuz'un burada olacağından.
Ah canım benim.
sürpriz oldu. Biz de haberleşmedik.
Siz nasılsınız?
Normalde biliyorsun görüşüyoruz ama.
İyiyim, ben de Zeynep'le uğraşıyorum gördüğün gibi.
Evet.
Nasıl? Akıllı gidiyor mu?
Eh, Zeynep'i bilirsin her zamanki çılgın Zeynep'imiz.
Görüştük. Çok çok
E, düşünüyorsun tabii tek evlat olunca ne yapacaksın?
E Zeynep'ciğim sen biliyor muydun Oğuz'un bugün buraya geleceğinden haberin
Üzerine titriyorsun yavrum.
Yok ya, sürpriz oldu.
var mıydı?
Bana da sürpriz oldu. <laughs> Şapkadan çıktı o.
Hadi öp bakayım artık bu kadar. Bir öpücüğü hak ettim herhalde ha?
Oğuz! <laughs> Tekrardan hoş geldin Oğuz artık. Hadi sohbetinizi bölmüş gibi bir şey oldum ama. <laughs>
Arkadaşlar izninizle kadehimi bu gecenin yıldızına Zeynep'ciğime kaldırmak istiyorum.
Aman.
Bravo.
<laughs>
Zevkle.
Zeynep'ciğim, bir şeyler söylemeyecek misin?
Ha, ay. <laughs>
<laughs> Hadi bakalım, doğum günü kızı değil mi?
Ne heyecan.
He?
Hadi yavrum.
Heyecanlandım şimdi, ne söyleyeyim? Yardım et Ozan, yardım et. Ne diyeyim?
Allah Allah, söyle işte aşkım içinden ne geliyorsa ya. Hadi.
Ne bileyim ki, bilemedim ki şimdi.
E hadi evladım söyle bir şeyler.
Teşekkür et herkese önce.
Hadi.
Onu biliyoruz herhalde, biz de biliyoruz. Hepinize <laughs> geldiğiniz için gerçekten çok teşekkür ederim öncelikle.
Ya rica ederiz
Rica ederim.
Rica ederiz.
evladım.
Teşekkür ederiz.
Öncelikle, öncelikle teşekkür ediyorum. <laughs> Öncesi bu. Ee, ve de burada burada olduğunuz için e, çok mutluyum.
Burada olduğunuz için çok mutluyum.
Gerçekten çok mutluyum.
Ha, iyi ki sizin gibi dostlarım var.
İyi ki sizler gibi dostlarım var benim.
Sağ olun, var olun.
Sağ olun, var olun.
Canım.
Ayrıca söylemeden edemeyeceğim.
Ayrıca söylemeden edemeyeceğim.
Beni olduğum gibi seven, bana katlanan, hayatıma renk katan, ee, tanıdığım için kendimi çok şanslı hissettiğim,
Beni olduğum gibi seven, bana katlanan, hayatıma renk katan, e, tanıdığım için kendimi gerçekten çok şanslı hissettiğim, benim gibi biri için olağanüstü harika, muhteşem insan, biricik sevgilim, sevgilim Ozan'a.
benim gibi biri için olağanüstü harika, muhteşem insan, biricik sevgilim Ozan'a huzurlarınızda teşekkür ediyorum.
Huzurlarını, evet teşekkür, teşekkür ediyorum.
Buraya geldiğiniz için hepinizin gelmişini
Buraya geldiğiniz için hepinizin gelmişini ge, ge... <laughs> Maymun ettin Ozan beni, maymun ettin.
ee, yani. <laughs>
Ya vallahi biz dört yıldır beraberiz ya. Neredesin be? Neredesin? <laughs> Dört yıldır beraberiz. Ben hala seni tanıyamadığımı düşünüyorum bazen.
Hı. Aa.
Vallahi.
Niye be?
Ya ne bileyim yani senin gibi bir adam nişanlısının eski erkek arkadaşını doğum gününe çağırıyor falan. Yani biz görüşmemizi bile istemediğini düşünüyordum.
Saçmalama, ne alakası var ya?
Ya yapma Allah aşkına Ozan. Yani nasıl biri olduğunu ikimiz de biliyoruz yani.
Ama Zeynep asıl sen yapma ya. Sen demedin mi kızım Oğuz'la bizim aramızda her şey bitti, çok iyi dostuz diye. He?
Ay.
E tabii. Allah Allah.
İyiymiş.
Ayrıca Zeynep Hanım ben senin bunu niye söylediğini anlıyorum.
Niyeymiş?
Ben eski sevgililerimle görüşmüyorum, siz de görüşmeyin Ozan Bey, tamam mı?
Ay saçma ama kesinlikle hayır. Kesinlikle hayır.
Görüşeyim yani.
Hayır. Yani kesinlikle olmasa da hayır yani. Üf.
Ama işte bak durumu biliyoruz bebeğim.
Ay tamam, nerelere getirdin konuyu yine?
Aşkım bir yere getirdiğim yok ya. Ben senin bütün dostlarınla beraber olmanı istedim. Bu senin doğum günün. Hepsi bu.
Ay canım. Teşekkür ederim. Ay Ozan.
Canım.
Ay ezdin beni vallahi. <laughs>
Bir şey mi? Ne?
Yok be, ez hareketlerin ne salak. Ezdin beni diyorum işte. Yani ben, ben senin bir dahaki doğum günü partinde ne yapacağım acaba? Ben ne yapsam yani?
Ya bunu düşünecek bir şey yok. Çok basit.
Neden? Nasıl yani?
İşte sen de benim eski kız arkadaşlarımı çağır, ödeşelim.
Oha Ozan ya.
Ha zaten doğru söylüyorsun. Hepsini çağırırsak salona sığdıramayız. Bak sen bence aralarından yirmi tane güzellerinden seç, onları çağır.
Salak. Senin doğum günü katil olayım istiyorsun herhalde. Bodrum tatilini hatırlıyor musun oğlum? <laughs> Amma çılgınlık daha.
Hatırlamaz mıyım? Çok acayipti ya.
Vallahi öyleydi. <laughs> Ay deli gibiydik ha. Biz şimdi Bodrum'a gittik. Güya Bodrum'a gittik. Kasım ayında gittik. Buz gibi zaten ama <laughs> bütün tatil o şeyden çıkamadık. Ee, otelden ne?
Evet. <laughs> Evet.
Çıkamadık. Soğuktu yani. <laughs>
Hı.
Çok çılgın bir tatilmiş maşallah. Hı?
<laughs> Tutturmuştun illa piknik yapacağız diye. Buz gibi havada, kumsalda bizden başka kimse yok.
Ay evet.
Ne ha? Piknik yapıyoruz.
Ama eğlenmiştik ama.
Evet, eğlenmiştik.
Gayet de eğlenmiştik.
Doğru. Bir içki?
Alırım ben. Oğuz!
Sex on the beach. Anladın sen.
Birazdan hazır.
Tamam. Ay ne iyi adam ama değil mi ya?
Ya ne demezsin. <laughs> Bodrum'a tatile gitmiştik de otel odasından hiç çıkamamıştık.
Ay ne oldu?
Ne ne oldu?
Kıskandın mı sen?
Ne kıskanacağım senin eski davanı kızım, saçmalama.
Kıskandın. Yalan söyleme vallahi, bak burnunu Pinokyo burnunu da.
Vallahi kıskanmadım Zeynep ama yani doğum günündeyiz yani sana doğum günü hazırlıyoruz, şu yaptığına bak. Bana bir Sex on the Beach hazırla sen anlarsın. Neyi anlıyor, ne oluyor?
Ama ne, ya ne olacak? Ay, Oğul çok güzel içki hazırlıyor, onun için dedim ya. Aa, ne için diyeceğim?
Ee?
E ne e? <laughs> Ay sen bayağı kıskandın.
Kıskanmadım.
Kıskandın. Bir kere bunu kabul edeceksin.
Kıskan.
Bunu bir kere kabul edeceksin.
Kıskanmadım Zeynep.
Çocuk gibi ya, ne kabul ediyorsun?
Kıskanmadım Zeynep. Ya kıskanmadım.
Kıskandın işte.
Ya kıskanmadım kızım.
Be.
Allah Allah uzatma işte, kıskanmadım diyorum.
İyi be. Ne bağırıyorsun?
İçkiler geldi.
Sağ ol Oğuzcuğum.
Zeynep, bir şey mi var?
Hı. Yok.
Var var. Ben seni tanımaz mıyım?
Yok yok. Ha tanısın. Yok vallahi bir şey yok ya.
Ee?
Biz boş ver. <laughs> Şerefe hadi şerefe.
Evet içkiler geldi, al bakalım bir anı. Evet.
Ne bu şimdi, nereden çıktı bu?
Ee işte tam eski günlerdeki gibi. Oğuzcum biz bir keresinde sevgilimle birhaneye gittik. Bir maç seyrettik, kafayı yersin ha. Vallahi havada çok soğuktu ama ısındık biz. Ra la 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 lay Fenerbahçe.
Bak şu kapılardan sehpa yapıyorlar. Ne gülüyorsun? Yapıyorlar.
Aa, ne yapıyor?
Kapıdan sehpa.
E var sehpamız ya.
Tamam da niye gülüyorsun? Ay, ay şu radyoların güzelliğine bak. Ne kadar eski, ne kadar asil.
Antikadır hanımefendi. İkinci Dünya Savaşı'ndan kalma.
Gerçekten mi? Ay inanmıyorum. Çalışıyor mu onlar hala?
Hem de nasıl? E, tabii biraz parazit yapıyor ama hani o kadar olacak yani değil mi?
Olacak tabii. Ay Ozi alalım mı bunu?
Var Zeynep, ne gerek var canım? Evde bir sürü radyomuz var ya.
Ya ay saçmalama tabii ama var ama yani o radyoyla bu radyo bir, bir olur mu? Bununla bütün savaş haberlerini, arkası yarınları dinlersin.
Ne? Ne dedin?
Ay aman saçmaladım. <laughs> İnanmıyorum dediğime. <laughs> Ya ikna edeceğim diye ne diyeceğimi şaşırdım. Boşluğuma geldi. <laughs> Ay çok saçma. <laughs>
Eski radyo haber ne eski? <laughs> Hitler'in konuşması. <laughs> Oo süpermiş bu, süper vallahi.
Saçmalama ya. Söyleme bunu. Bunu kimse bak.
Ya o zaman hiçbir anlamı.
Sakın kimseye söyleme. Ya saçmalama. Bunu rezil etme.
<laughs> Yok yok hiçbir anlamı yok.
Ne olur. Ne olur beni rezil etme.
<laughs>
<laughs> Salak. Hayır.
Dur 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 Leyla'ya söyleyeyim bunu.
Saçmalama ama boşluğuma geldi.
Yok yok.
Ama ben sakın boşluğuma geldi diyorum. Aa, aşkım çok güzel bu lamba. Alalım mı? Eve alalım mı? Odaya alalım mı?
Ne?
Alalım mı? Ya da evet ne olur alalım mı?
Bu lambayı mı? Ama saçmalama Zeynep be. Aa, on beş senelik lamba bu.
Bunu alalım.
Bunun modası geçti. Ben bile biliyorum artık bak. Bu ortamda her şeye hakimim. Bu lamba demode kızım.
Hayır, bu demode değil bu. İşte bu, bu demode değil, bu retro bu.
Hayır hayır. Retro değil. Metro bu.
Hayır, metro değil, petro bu. Ne saçmalıyorsun be salak.
Ne be? Sen ne saçmalıyorsun?
<laughs> <laughs> Salak retro işte.
O ne be? Retro ne?
Re Aa, anlatayım hemen sana retroyu.
Hı.
Şimdi retro dediğimiz kelime anlam olarak şöyledir.
Hı. Hı.
Şöyledir ki. E, şimdi moda böyle kendini tekrarlayan aslında kendi içinde böyle bir döngü içindedir ya. Hı. Mesela yirmilerin modasını kırklarda, kırkların modasını da iki binlerde mesela ya da yetmişlerin modasının kendini böyle tekrarladığında tekrardan trend olduğunu görürsün ya. Buna rastlarsın ya. Şimdi biz bunu kaçırırsak bu sırayı o zaman demode oluruz. Ama doğru zamanda doğru şeyi kullanırsak işte bu da tam da retro olur.
Anladım. Hiç bir halt anlamadım şu anlattıklarında.
Bu çok güzelmiş. Anlamadın mı?
Hiçbir şey anlamadım.
Peki tamam şöyle. O zaman ben anlatamıyorum. O zaman ben anlatayım.
Hı.
Ee, mesela yetmişlerde İspanyol paça modaydı ya. <laughs> Ne oldu be?
<laughs> Bak bir de İspanyol paça değil. Benim çocukluğum babamın o Ali Rıza Binboğa fotoğraflarıyla onlarla alay etmekle geçti.
Ağlamak yok.
Yo. <laughs> Böyle paçalar falan.
<laughs> Evet işte, evet. Şimdi biz bu, bu İspanyol paça pantolonları düşün doksanlarda giyseydik ne olurduk?
yetmişlerde yani. Ne? Maymun olurduk.
<laughs> Evet işte maymun olurduk. Ama iki binlerde tekrar moda oldu ya bu.
Evet.
İşte bu retro oldu şimdi.
Ha anladım.
Çok iyi anlattım.
Böyle tekrar olup giyince aynı zaman.
Artık şimdi de anlamazsan. Evet.
Ha anladım anladım.
Evet. O...
Retro.
Pardon, affedersiniz. Bu, bu lambanın fiyatı ne kadardı?
Size üç yüz elli.
üç yüz.
Oha!
Oha, oha çok iyi. Çok güzel. İyi, ucuz.
Nesi iyi? Ne diyorsun? Yeni parayla söylüyor üç yüz elli.
Aa, ucuz.
üç yüz elli milyon demek istiyor.
Anladım. Anladım ben yaşlı kadın mıyım? Anladım. Anladım diyorum, ucuz diyorum. Nereden baksan yirmi yirmi beş senelik bu lamba.
Ee?
yirmi beş sene sonra beş yüzden aşağı alamazsın bu lambayı.
yirmi beş sene bu lambayla bekleyelim mi diyorsun Zeynep'ciğim?
Yatırım yapalım diyorum.
Yatırım yapalım diyor.
Evet.
Hmm. Bence biz yatırım falan yapmayalım. Biz bir yatırım yapacaksak da bunu bir kliniğe yapalım. Bir seni oraya yatıralım. Kızım sen delirdin mi ya?
Ama
Üç kuruş para kazanacağız diye bu abuk subuk lamba için yirmi beş sene beklenir mi be? Aa.
saçmalama, hayır ama aynı zamanda da bunu güzelce değerlendireceğiz. Ne olur bak üzümlü üzümlü çok güzel. Böyle salkım salkım yediririm.
Ya saçmalama, abuk subuk bir lamba bu. Delirdin mi? yirmi beş sene elimizde lambayla beş yüz milyon.
En son ne olur? Ay çok mutluyum. Lambayı da aldık. <laughs> Dikkat et, kırma ama onu.
Zeynep, zorla aldırdığın lambayı bana taşıtıyorsun bir de dırdır etme. Çok istiyorsan al kendin taşı.
Tamam çok istemiyorum. Tamam hadi söylenip durma.
Allah Allah. Oba! Kızım şunun güzelliğine bak ya.
O ne be?
Ne demek o ne be? Elvis'in gitarı kızım, görmüyor musun?
Ana manyak, ne alakası var?
Well, it's a one for money, a two for sure, a three red and a whole go cat go with you.
Ne yapıyorsun be? <laughs> Manyak, ergenliğine geri döndü.
Şuna bak lan abi, ben alıyorum bunu kızım.
Ya sa o saçmalama.
Evet evet alacağım ve bölümün duvarına asacağım. Nasıl?
Evet bir de yanına Deep Purple afişi asarsın. Tam böyle liseli odası gibi olur.
Ne? Ama ne saçmalıyorsun Zeynep? Allah Allah, sen eski püskü lamba alırken iyi, biz eski bir şey alınca kötü yani.
Ay o...
Kızım bu da antika sayılır. Rahmetlinin gitarı işte.
Ay saçmalama ya.
Ne ya?
Ya tamam burada çal, eğlen ama ya sen ağır bir iş adamısın. Senin bir ona bu olur mu Allah aşkına ya? Bir ergen odası gibi.
Biz sana şöyle güzel şık bir şeyler alalım. Şık bir şeyler. Sen o da ağır ol biraz.
Ağır, ağır bir iş adamıyım. Koskoca iş adamıyım ama kendi büroma ne alacağıma karar veremiyorum. E tabii daha henüz otuz üç yaşındayım.
Bak. Bak mesela nasıl bu?
O ne be?
Tütsülük. Çok şık ama.
Ha, anladım.
Vallahi üstüne kakmalı falan, oymalı.
Güzel, tabii. Tibet'te bir şube açarsak kullanırım ben bunu.
Beğenmedin mi?
Yo, aslında hiç fena değil. Vallahi bunu alalım ya. Biz böyle büroya koyarız bunu.
Güzel çünkü şık yani.
Ha?
Evet.
Güzel olmaz mı büroda?
Evet çok iyi olur.
Böyle Derya ile sevişirken yakarım ben bununla bir tane tütsü falan. Havayı değiştirir.
Salak. Ay tamam soğuttun beni tütsüden zaten almıyoruz.
O zaman gitar alıyoruz demek ki.
Hayır onu da almıyoruz.
Bunu o zaman tütsüyü alıyoruz.
Hayır. Hayır, hayır dedim mi hayır. Hayır dedim mi hayır.
Tütsüyü alıyorum.
Aa aynası da var.
Ne kadar? Oha! üç bin beş yüz Y T L. Şu eski dolaba. Aman ya pes ya. Vallahi billahi pes ya. Dur kızım, elimde elimde kalır. İnsan korkar böyle bir şeyin kapağını açmaya ya. Hayret bir şey.
Tamam ya dur.
üç bin beş yüz lira istiyorlar şu eski dolaba ya. Bu, vallahi bu antikacılar kafayı yemiş ya.
Evet biraz pahalı.
Vallahi bak. <laughs> Bir şey söyleyeyim mi? Bak şöyle istersen şöyle şöyle iki tane şuradan çakayım. Düz dört bin olsun işte fiyat.
Ay sinir yaptın ya.
E ne yani, yalan mı? Allah Allah.
Adam geliyor. Kolay gelsin.
Merhaba.
Heh.
Ya bir şey soracağım baba. Kusura bakma ama. Ya şimdi böyle eski püskü bir dolaba üç bin beş yüz lira fiyat biçmek mantıklı mı sence ya? Ha?
Ee, uyardığınız için teşekkür ederim. Ben hemen düzelteyim.
Ha? Sen erkeğine güven kızım. Bak nasıl yola geldi gördün mü?
Süper.
Anlıyorum bu antika işinden ya.
Evet pazarlıktan da.
Ha.
Kusura bakmayın çocuklar yanlış etiketi koymuşlar. dört bin beş yüz lira.
Oldu.
Ne?
Kolay gelsin.
Ne?
<laughs> Şahane pazarlık yaptın. Senin sayende <laughs> üç bin beş yüzlük şey dört bin beş yüz oldu. Pazarlığın böylesi. Çok becerikliyimiz. Erkeğim benim be. Benim becerikli, <laughs> benim becerikli erkeğim benim be.
Ya ne, ne, ne burukluyoruz kızım?
Aa, çok güzel et.
Pazarlık edeyim dedim.
Ettin de tatlım, ettin. <laughs> Pazarlık da ettin. Adını da pazarlık endüstrisine altın harflerle yazdırdın. Nasıl becerdin? Tuttuğun altın <laughs> olsun.
Lan bir daha ağzımı açarsam iki olsun be. Hayret bir şey.
Ay, ay, ay şu sandığın güzelliğine. Göz, gördün mü?
Gördüm, gördüm.
Ay, ay masallardaki gibi. Küçükken hep böyle bir sandığım olsun isterdim. Ay kakmalı oymalı.
<laughs> Oha! Gel gel buraya gel. Sen asıl bunun fiyatını gördün mü? Şuna baksana kızım, bu ne be? Araba alınır bununla be.
Gördüm, evet. Ama eder bu. Eder, bu kadar eder çünkü antika, oymalı, kakmalı, sedefli falan bu.
Hmm.
Çok da pahalı değil.
Ne?
Düşünsene bunun içine neler koyarız, bir düşün.
E söylesene ne koyarız?
Ha onun koyarız, her şey olur, her şeyi koyabilirsin bunun içine.
Ne koyarız? Ne ne koyacağız bunun için Allah'ını seversen?
Kırtasiye malzemelerini koyarız. Yok, ofis malzemelerini, malzemelerini koyarız, kalemler.
Hmm.
Bak e, de, şeyler, kağıtları koyarız.
Ya da onları şu anda mutlu oldukları çekmecede bırakıp hayatımıza devam ederiz. Hadi güzelim hadi, pahalı bu.
Ha, şapkalı, şapkalarımı koyarım. Ben bunun içine şapkalarımı koyarım.
Sevgilim biz dolapta senin şapkalarına yer ayırmadık mı? He? Zaten hep topu üç tane şapkan var Zeynep, ne saçmalıyorsun ya? Hadi gidelim ya. Of of.
Tamam, e, şey yaparız. Ga- gazeteleri koysak. Gazeteleri, dergileri, bak gazeteler buraya.
Hı.
Günlük dergiler buraya.
Peki bana geçen hafta aldırdığın o dergiliği neremize monte edeceğiz? He?
Ha. Kışlık yazlık yaparız ya. Evet, kışın yazlıklarımı, yazında kışlıklarımı koyarım ben.
Sırf sen istiyorsun diye bunun için dolap aldım kızım ben.
Atletlerimi. Da Aa, tamam be, her şeye bir, bir, bir usturuplu bir şey buluyorsun. Her şeye de bir şey buldun.
Ne buldum ya?
Tamam, ben bunu istiyorum ya. Ben bunu ben bunu istiyorum.
Ya saçmalama Zeynep, ne işimize yarayacak bu Allah?
Ço- çocukluğumun çocukluğumun hayali bu benim.
Ama çocukluğun hayal git baban alsın sana kardeşim, Allah Allah.
Çocuk
Tövbe yarabbim tövbe, ölmüş adamın arkasından adamı konuş.
alsın, babam olsaydı babacığım alırdı zaten bana bunu.
Yavaş yavaş yavaş, herkes bize bakıyor. Yavaş, tamam pardon pardon.
Baksın. Ben bunu alıyorum.
Alıyorsan al kendin öde kardeşim. Kusura bakma.
Terbiyesiz.